Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün beşinci sınıflarımızda kesirlerde sıralama yapacağız. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe sıralayacağız arkadaşlar. Bunları işleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim sevgili öğrencilerim. Başlayalım şimdi. Kesirlerde sıralama. Şimdi arkadaşlar sıralama yaparken bazı kurallarımız var. Yani kural e, ezberletmek ya da kural e, öğretmekten yana değilim ama e, bilmemiz gereken bazı durumlar var. Mesela paydaları eşit olan kesirleri sıralarken paydalar bakın hepsi de on üç. Neye bakarım? Paya bakarım. Yani üste bakarım. Eğer altlar eşitse üste bakarız. Üstü yani payı büyük olan büyüktür. Küçük olan da küçüktür. Arkadaşlar bunun payı daha büyük olduğu için bu en büyük. Sonra dört, sonra bir. Ne zaman bakıyorum bu duruma? Paydalar eşit olduğunda. Arkadaşlar daha sonra e, payların eşit olma durumu var tabii ki. Mesela paylar eşit olduğunda da ne yapıyoruz? Şöyle şurada göstereyim. Payları eşit olan kesirlerde de üstler eşit bu kez. Bakın arkadaşlar. Alta bakıyoruz. altmış bir, elli dört, kırk üç. Şimdi burada da pasta örneği çocuklar. Yani on birlik bir pastayı altmış bir kişiye bölüyorsunuz. elli dört kişiye bölüyorsunuz. kırk üçe bölüyorsunuz on birlik pastayı. on bir bölü diye okuyorum değil mi? on bir bölü altmış bir. on birlik pastayı böl altmış bir kişiye. on birlik pastayı böl elli dört kişiye. on birlik pastayı böl kırk üç kişiye. Arkadaşlar hangisinde dilim sayısı daha büyük olur ya da bir kişi daha çok doyar? Tabii ki az bölündüğü zaman. O zaman şöyle diyoruz. Paylar eşitse yani üstler eşitse altı büyük olan küçük oluyor arkadaşlar. Yani burada da ters mantık var. Şimdi e, bu tamam. Paydalar eşitse üste bakıyorum. Büyük olan büyük oluyor. E, paylar eşitse yani üstler eşitse alta bakıyorum. Büyük olan küçük oluyor arkadaşlar. Küçük olan büyük oluyor. Bunu unutmayın. Hiçbir şey eşit değilse yani ne pay ne payda. O zaman kesirler sıralanırken arkadaşlar pay ve paydasından herhangi biri eşit değilse pay ya da payda eşitlenir. Daha sonra sıralama yapılır. Hangisi kolayımıza geliyorsa onu eşitleriz. Evet, şimdi sıralayalım çocuklar. Ee, şimdi bunlar da şöyle yapsak daha güzel olacak aslında sevgili öğrencilerim. Mesela harf verelim. Buna A diyelim. Şuna B diyelim. Şuna C, şuna D. Sıralarken daha kolay olsun bizim için. Şimdi paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür. Paydalar eşitse eşit mi? on beş. Evet. Hangisi en büyük? sekiz olan arkadaşlar.
C en büyük. Sonra dört olan D. Sonra arkadaşlar iki olan A. Sonra da B. Yani şöyle de göstereyim size isterseniz. sekiz bölü on beş en büyük. Sonra D demiştik dört bölü on beş. Sonra arkadaşlar A demiştik iki bölü on beş. Sonra da çocuklar B bir olduğu için bir bölü on beş. Bu şekilde harf yazmamın sebebi de kolaylık olsun diye. A, B, C, D yazalım. Yine paylar, paydalar eşit. Paya bakarım. yirmi dört olan en büyük D. Sonra on yedi olan B. Sonra on iki olan A. Sonra da sekiz olan C arkadaşlar. Yine A, B, C, D yazın. Kesirlerde böyle rahat sıralama yapmak için. Paydalar eşit yirmi yedi bakın. O zaman üste bakarım. D en büyük. Sonra C on bir olduğu için. Sonra A dört olduğu için. En küçük de B bir bölü olduğu için. Evet, bunu hallettik. Şimdi alttakine bakıyoruz. Paylar eşitse pasta örneği gelecek aklımıza. Yani üst taraflar eşitse pasta örneği gelecek. Bunu unutmayın. Ee, burada ters mantık var. Yani üstler eşitse alta bakılır. Paydası büyük olan küçük oluyor. Yine büyükten küçüğe. Arkadaşlar en küçük bu olduğu için on iki bölü dört en büyük oluyor. Yani on iki kişilik pastayı dört kişiye bölmüşüm. Sonra arkadaşlar bu. İkinci büyük. Sonra arkadaşlar şu. Sonra da bu sevgili öğrencilerim en küçük. Bakın burada on iki kişilik pastayı dört kişiye bölerken burada on iki kişilik pastayı otuz beş kişiye bölmüşüm arkadaşlar. Yani üst taraflar eşitse, paylar eşitse paydaya bak. Paydası küçük olan en büyük. Paydası büyük olan en küçük olmuş oluyor. Eşit eşit hemen sıralayalım. Ee, en büyük olan paydası en küçük olan oluyor. yirmi üç bölü on bir en büyük. Sonra yirmi üç bölü on üç. Sonra arkadaşlar yirmi üç bölü otuz iki. Sonra da en küçük olan yirmi üç bölü kırk sekiz. Sakın kırk sekiz büyük diye en büyük demeyin. Pasta örneğini hiçbir zaman da unutmayın sevgili öğrencilerim. Yine kırk dört kırk dört bakın üst taraf eşit, o zaman alta bak. Pasta örneği gelsin aklına. on yedi, kırk dört bölü on yedi en büyük. Sonra e, yirmi yedi, kırk dört bölü yirmi yedi ikinci büyük. Sonra arkadaşlar kırk dört bölü kırk yedi üçüncü büyük. En küçük de kırk dört bölü yetmiş yedi. Bakın burada on yedi kişiye böldü kırk dörtlük pastayı. Burada kırk dörtlük pastayı yetmiş yedi kişiye böldü çocuklar.
Buradakiler daha fazla doyar, buradakiler daha az doyar. Evet, şimdi çocuklar paylar eşitse, üstler eşitse nasıl sıralıyorum? Altlar eşitse, yani paydalar eşitse nasıl sıralıyorum? Bunu öğrendik. Şimdi yan tarafta hiçbir şey eşit değilse ne yapıyorduk? Arkadaşlar bakın, hiçbir şey eşit değilse de eşitleme yapıyorduk. Yani ya üstleri, payları, ben üst alt diyorum hani daha iyi anlayın diye, ya da paydaları eşitleyerek sıralama yapıyorduk. Arkadaşlar burada dört, iki, sekize eşitleyelim. Kaçta eşitlenir? sekizde. Bunu bir ile genişletirim. Şu ikiyi dört ile genişletirim. Değil mi? Bu dördü de iki ile genişletirim. O zaman ne olur arkadaşlar? Şöyle bir şey olur. İkisiyle de genişletmeyi unutmayın tabii ki. iki kere bir, iki. iki kere dört çarpıyoruz çünkü ikisiyle de. sekiz. Birinci iki bölü sekiz. İkinci dört ile. dört kere üç, on iki. dört kere iki, sekiz. Bu da tamam. Bu da bir ile olduğu için kendisi zaten. Şimdi çocuklar, paydalar eşitse neye bakıyorum? Yukarı bakıyorum. on iki olan en büyük, sonra beş olan, sonra da bu. Peki on iki olan hangisiydi? İlk halleriyle sıralarsak daha iyi olur. Yani üç bölü iki arkadaşlar. üç bölü iki en büyük. Sonra beş bölü sekiz demiştik. İlk hali de beş bölü sekiz. Sonra da iki bölü sekiz, yani bir bölü dört sevgili öğrencilerim. Mesela burada ne yaptık? Paydaları eşitledik arkadaşlar. Ama her zaman paydalar eşitlenmeyebilir. Bazen paylar da eşitlenebilir. Örneğin şu örnekte üç, çünkü on bir, yedi, dokuz, yirmi üçü eşitlemek zor arkadaşlar. Ama şurayı eşitlemek, üç, bir, iki, altıyı eşitlemek daha kolay. bir ile altıda eşitliyoruz arkadaşlar. Bunu bir ile genişletiyorum. bir kere altı. Bunu üç ile genişletiyorum. üç kere iki. Bunu altı ile genişletiyorum. altı kere bir. Bunu da iki ile genişletiyorum. Dolayısıyla ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? Hepsinde şöyle üstü altı olacak. Evet. Sonra çarpmayı unutmayın. iki kere on bir yirmi iki. altı kere yedi kırk iki. üç kere dokuz yirmi yedi. bir kere yirmi üç de yirmi üç. Şimdi arkadaşlar geldik bu kurala. Paylar eşitse, yani üst taraflar eşitse neye göre sıralıyorum? Paydaya göre. O zaman paydası, pasta örneğiydi değil mi bu? Paydası küçük olan en büyük oluyordu. Yani altı bölü yirmi iki en büyük. Peki altı bölü yirmi ikiye hangi kesir karşılık geliyordu? üç bölü on bir en büyük arkadaşlar. Sonra altı bölü yirmi üç çocuklar. Bakın yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç. Peki altı bölü yirmi üçün ilk hali de zaten altı bölü yirmi üç bölü şey büyüktür pardon. Sonra kırk iki mi yirmi yedi mi? Tabii ki yirmi yedi. Küçük olan daha büyük. altı bölü yirmi yedinin ilk hali iki bölü dokuz arkadaşlar. Diğeri de bir bölü yedi.
Şimdi çocuklar diyeceksiniz ki hocam neden ilk halleriyle sıralıyorsunuz? Arkadaşlar e, olası bir çoktan seçmeli sınavda, deneme sınavında ya da normal yaprak testlerde, kazanım testlerinde her zaman bu kesirlerin ilk haliyle sıralama olur şıklarda. Bunu da unutmayın sevgili arkadaşlar. Her zaman ilk haliyle sıralama olur. Mesela bu soruda e, hiçbir şey eşit değil. Ne paydalar ne paylar. Ne yapacağız? Eşitleme yapacağız arkadaşlar. Ama paydaları eşitlemek biraz karıştırır işi. Yani on üç, on yedi, üç, on yedi. Ama üstü eşitlemek daha kolay. sekiz, iki, bir, dört. Kaçta eşitlenir? sekizde eşitlenir. O zaman bunu bir kere çarpıyorum. Şu ikiyi dört kere çarpıyorum. Şu dördü iki kere, bu biri de sekiz kere arkadaşlar. O zaman şöyle yazalım. Hepsinin üstü sekiz olacak mı? Olacak değil mi? Çarptığımda. Evet. Ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi altları çarpıyorum. iki kere on üç, yirmi altı. bir kere on yedi, on yedi. dört kere üç, on iki. sekiz kere on yedi. Arkadaşlar yedi kere sekiz, elli altı. sekiz kere bir, sekiz, yüz otuz altı. Gördüğünüz gibi yine paylar eşitse neye göre sıralıyorum? Paydası küçük olan en büyük oluyor. Paydası küçük olan on iki. En büyük bu. Bunun ilk haline iki bölü üç. Çocuklar iki bölü üç en büyük. Güzel. Şimdi bu on yedi. İkinci büyük. Bunun ilk hali yine sekiz bölü on yedi. Daha sonra arkadaşlar şu yirmi altı mı yüz otuz altı mı? Tabii ki yirmi altı daha büyük. sekiz bölü yirmi altı. İlk hali dört bölü on üç. Ve son kesrimizde bir bölü on yedi, yani sekiz bölü yüz otuz altı. Yine bakın ne yaptım? Son e, işlemimi yaptım. Son hallerini sıralama yaparken ilk haline göre sıraladık sevgili arkadaşlar. Bunlar da size ödev olsun. Yorumlara mutlaka yazabilirsiniz cevapları sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum.